Hepinize merhaba arkadaşlar, ben BAVER. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Roblox hileli modu nasıl indireceğinizi göstereceğim. Önce Roblox'u indireceksiniz. Şimdi indireceğim. Biliyorsunuz Happy Mod sizde vardır eminim. Happy Mod APK yazın, çıkar zaten. Şimdi indikten sonra Happy Mod'a giriyorsunuz. Bakın virüs yok. Kötü amaçlı yazılım yok. Hani okuyun. Buradan aşağı geliyoruz. Buradan Roblox'umuz çıkıyor. Sonra buna giriyorsunuz. Burada indirin, ben indirmiştim. Sakın birinci mod demeyin, yoksa çalışmaz. Şimdi size hileleri göstereceğim. Roblox'a giriyorsunuz. Şimdi Roblox'a girdiğinizde böyle bir şey karşınıza çıkacak. Bakın böyle bir şey karşınıza çıkacak. Bir şey karşınıza çıkacak. Ama Robux yok. Robux'unuz yok. Sadece şimdi buradan Ragdoll'a giriyorsunuz. İstediğinize gireceksiniz. Böyle Ragdoll'a girin. Ragdoll'a girdiniz mi? Şimdi buradan Ragdoll'a giriyor. Voice Chat Ragdoll Engine. Girsen hadi. Burada oyna diyorsunuz. Mesela siz şimdi burada kaldınız. Ama aşağı inmenin daha kolayı yok. Şaka yaptım. Öyle bir şey yaptım. Şimdi buradan düşecek mi lan? Neyse düşeyim. Kapat şunu. Heh. Düşme gücü. Hadi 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 düş lan biraz hızlı. Hızlı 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 hızlı. Hızlı hızlı lan. Hadi hızlı. Nasıl hızlı? Aa, düştü. Oğlum yok. Ben de bilmiyorum. Kalk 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 kalk. Arkadaşlar şöyle. Şimdi gidiyorsunuz. Geldiğimde açacağım videoyu.
Evet, geldim. Şimdi buradan giriyorsunuz. Burada bunun ikisini açıyorsunuz, yoksa çalışmıyor. Böyle buna böyle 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 basıyorsunuz. Şu an uçuyor. Uçuyorsunuz. Bas, bas, bas. Bunu uçuyorsunuz şu an. Bunları ikisini kapatıyorsunuz. Buraya giriyorsunuz. Uçuyorsunuz şu anda. Buranın ikisini kapatıyorum. Birisini kapattınız inşallah. Geldik daha doğrusu. Şimdi bir şey olmuyor değil mi? Oğlum niye şey? Dur lan, dur biraz şey. Dur arkadaşlar iki dakika. Hadi ya hadi. Oyuncak bebek oldum. Allah. Allah. Durun arkadaşlar, yine şunu kapat. Evet, buraya geldiniz. Şimdi bu 1 2 yazana tıklıyorsunuz. İşte. Tamam. Bu ne? Oğlum bunların içinde böyle şeyler mi var?
Gene bezini açmış, gene bezini açmış.
Bas. Aa. Oğlum balona ne olmuş? Arkadaşlar balona ne olmuş? Lan balona ne olmuş? Oğlum gitmiş gitmiş. Aa, nasıl? Balonun içine etmiş. Lan balon gidiyor. Heh. Balonu halledelim. Lan hadi kalk ya. Kalksana. Kalkmıyor. Bak kalkmıyor. Sinirlendirme beni. Allah hadi git. Hadi. Kendimi atlıyorum ben. İlk bombayı bulan kazanır.
Kazandım galiba. Neyse şimdi geçelim. Üçüncüye. Haydi ye. Bak. Heh. Üçüncüye geçiyoruz. Aha. Bu da ayağınız yok. Yani yerin dibinden geçiyor. Öyle geçiyor. Oyuncak bebeğe tıklayın. Burada. Bunlar neydi ya? Bunlar kilitlenme. Allah. Bunlar da bozuk bir şey işte. Bunlar ne olduğunu bilmiyorum. Böyle bozuk şeyler. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Bu da böyle ışıktı zaten. Like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Bay bay. Dur ben şunu tıklayayım. Tamam. Bir şey zaten bunlar. Hadi bay bay.